Merhaba arkadaşlar, ben de Oyun Genci. Bugün Skyblock oynuyorum. Dün yanlışlıkla video çekerken durdurmayı unutmuşum. 3 saatlik bir video. <laughs> Bildiğiniz. Nasıl bir şeyse yani. Ben şuraya falan karpuz tarlası yaptım. Önceki çektiğimde. Hatta bunu şimdi yaptım. Şuraya da bir şeker kamışı tarlası yapıyorum. Şimdi böyle uzatıp gideceğiz. Şuraya bir saplingim var. Güneş değiyor mu buna ya? Geceleri büyümüyor bildiğim kadarıyla da. Tam güneş alan bir yere koymamız lazım. Etraf hep taş. Mesela. Güzel. Altın var, tamam. Sular bir taşmaz. Şöyle şuraya ekeceğim. Bayağı bir taş kastım bu şeyler için. Yani 6 tanesi için 6 tane taş gerekiyor bildiğiniz kadarıyla. Şöyle saplingler yere düşmesin diye de bir önlem aldım. Tamam, müthiş bir yer. Server'ın survival'ında şu uzun uzun şeyler yapmıştım. Onda çok hızlı büyüyor. Demek ki güneş alan bir yerdeymiş. Bunda güneş nerede doğuyor? Ha, şuradan doğuyor. O zaman tam şu ortalara gelecek bir yere koymamız lazım. Yüksek. Neresi olabilir? Neresi? Güzel. İlk karpuzumuz büyüdü. Güzel. Burası güzel. Şimdi 3 tane taş atması lazım. Yoksa kazmam kırılacak. Ve şu an bir tane odunum var. Olmazsa marketten alacağız. Marketten bir sapling daha mı alsam? 100 al, 100 money. Benim kaç money'm var? 3. Uuu. Aa, ben karpuz tohumu almıştım, doğru. Şimdi o karpuzları tohumlarını satacağım. Ve bitti.
Bir tanesini oraya dikerim, birini de buraya dikerim. Şöyle iyice önlem alalım. Tamam. Şimdi karpuz. Şöyle çapayla kıracağım. Şuraya da ekeceğim şu karpuzun. Atalarımız yarısını dik, yarısını yedirmiş ve biri aşağı gitti. İkisi yemek için, diğerleri satacağım. Server'da şey yok ama. Kaktüs için kum. Şimdi markete gidelim. İyice bir araştıralım. Aa, kum varmış. Neden görmedim ben bunu? Uf, 5000. Saplingler gördüğünüz gibi 100. Şu miselyum lazım bize mantarları çoğaltmak için. Nerede şimdi? Karpuz tohumu. Şurada. Güzel. 4,5 dolar. Şundan da almak istiyorum. Aa, şu varmış. Bunları alsam iyi olur. Bu bayağı para ediyor şeker kamışı. Adamıza geri dönelim. Ve söyleyeyim, direkt böyle ekilirken kırarsanız elinize tohum gelmez. Yani başka bir yere taşıyacağım diye kırmayın. Meyvesini versin, ondan sonra kırabilirsiniz. Şimdi saplingin büyümesini bekleyeceğiz. Ortak gelse şöyle görse hedef. Ortakla çok güzel yapıyorduk. O toprak kasıyordu, ben genişletiyordum.
<coughs> Pardon. Bizim buralara da kar yağdı. İlla akması mı lazım? Aa, sınırsız mısın? Sınırsızmış. Şöyle 3, 3, 4 tanesi oluyor galiba. 4 taneden fazlası da sınırsız oluyor. 3 tane olmuyor bildiğim kadarıyla. Şuraya da bir tane koyarsam olacak gibi. Yani şuraya. Heh, güzel, tamam olmuş. Şimdi geri eski haline çevirmem lazım. Sınırsız su kaynağını şöyle güzelleştirdim. Önceden çok küçüktü. Şimdi aşağı düşme riskimiz yok. Yani şuraya bilerek atlamayacaksınız şuradan. Buradan da aşağı düşme riskimiz yok ve şura hariç. Gördüğünüz gibi. Ne oldu? Bir şey oldu. Ha, şu cheat, şuradaki cheat'ten dolayı oluyor. Hiç taşım da yok. Elimde bir tane kaldı. Bir tane. Bir tane, bir tane. Ya bir tane alacak yok mu? Hadi 300 oldu. Ben Hacı Yusuf gibi fiyat yükseltmem. <laughs> Kibar Feyzo. Videonun adını bu koyacağım, Kibar Feyzo. Nereye koysak? Burası güzel. Hem sapling'e düşme riskini azalttık. Bu oyunda en başta şu küçücük bir şey. Nasıl anlatsam? Şöyle şuna geçelim. Başlayayım. Ne kadar bir alanınızın olduğunu. Şuradan şuraya kadar, buradan şuraya kadar, buradan da şuraya kadar, buradan şuraya kadar, buradan şuraya kadar. Yani anlayacağınız şöyle yürüdüğüm yerleri kapsıyor şu. En başta verdiği yer. Şöyle. Şöyle küçücük bir yer. Ama ben Bir gün falan oldu bu tarla yapalı. Reset çekmiştim en son adama. Hiç sapling düşmemişti. Evet, kötü olmuştu. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.